Ee, iyi akşamlar K H K T V izleyicileri. Göreve dönen, göreve iade edilen K H K'larla yayınımız devam ediyor. Şimdiki konuğumuz Yurdagül Şahin arkadaşımız. Hoş geldin Yurdagül.
Hoş bulduk. İyi akşamlar.
Öncelikle hayırlı olsun, göreve başladın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yurdagül Hocam, göreve başladın. Peki e, göreve başladığın gün ne hissettin? Nasıl bir tabloyla karşılaştın hocam?
Göreve başladığım gün iki farklı şey oldu aslında bende. Göreve başladım, sınıfa girdim. Aslında sınıftan hiç uzaklaşmamış gibi. Sanki başka bir okuldan tayinim çıkmış da yeni gelmişim bu okula e, gibi bir his hissettim. Öğrencilerle tanıştım. E, yani böyle çok mutlu oldum. Çocukların gözleri ışıl ışıldı. Dedim ki ben bu gözleri özleyeli yedi yıl oldu. yedi yıldır bu gözleri özlemişim. İşte o çocukların gürültüsü, cıvıltısı o kadar tatlı ki çok hoşuma gitti. Ama yabancılık hissetmemek daha çok hoşuma gitti. Yani hiç yabancı hissetmedim orada kendimi sınıfın içinde. Ama okul binası biraz beni huzursuz etti. Yani oku, okulun binası, öğretmenler odasının varlığı beni biraz huzursuz etti. Yani ben buraya ait değilim hissi yaşadım. E, nedendir bilmiyorum ama iki farklı duyguyu iç içe yaşadım. Ve hala aslında o duyguyu yaşıyorum.
Yurda, Yurdagül Hocam, e, öğretmen odasına girdiğinizde göre, e, oraya geldikten gel, gelmeden zaten gitmiştir adınız K H K ile <laughs> geri göreve döndü falan diye. Oradaki arkadaşların e, size karşı tepkisi nasıldı?
Ya şöyle oldu aslında, ilçe Milli Eğitim beni önce ihraç olduğum okula gönderdi. İhraç olduğum okuldan e, belgelerimi almamı istediler. İhraç olduğum okula gittim. Yani inanır mısınız, kanepeye otururken, öğretmenler odasındaki koltuğa otururken sanki böyle bir şey var orada beni e, oturduğumda bir şey olacakmış hissiyle koltuğun çok kenarına sığıntı tipler vardır ya, öyle hissettim kendimi. Bir an önce oradan çıkmak istedim. Ama sonra oradaki arkadaşlar bana şey, hayrola hocam ne oldu falan diye sordu. Ben de işte durumu anlattım. K H K ile ihraç oldum bu okuldan yedi yıl önce dedim. Sonra arkadaşlar beni hatırladı, birkaç arkadaş. Ee, sonra işte toplanıldı, sohbet muhabbet ettik. İki kadın arkadaş vardı ilk sohbetimizde. Sonra diğer arkadaşlar geldi. Ee, beni tanıyan arkadaşlar da vardı orada. Güzel bir sohbet geçirdik. İyiydi. Sonra tayinimin çıktığı okula gittiğimde işte e, söyledim. Haberleri yoktu benim geleceğimden. Hatta çok şaşırdılar. Bize böyle bir bilgi gelmedi dediler. Yani kimse ön yargılı olmadı yani o açıdan.
Yurdagül Hocam, peki hala e, birçok insan görevine dönemedi. E, siz tabii şanslı olanlardansınız. Şu ana kadar yirmi bin kişi falan döndü göreve. Ne hissediyorsun hocam?
Ya bu duygu biraz garip. Yani hem sonsuz bir mutluluk istiyorum. Ya ben bunu hak ettim. Yedi yıldır yaşadıklarımın bedeli, çok mutlu olmam gerekir diyorum ama bir yerden de hep böyle insanın e, içinde bir şey vardır ya, böyle hüzün. O hüznü de tarif edemiyorum açıkçası. O hüznün kaynağı bence şey, hani benim yaşadıklarımı hala yaşayan, yaşamaya devam eden insanlar var. Ya böyle biraz utanma gibi, sanki göreve dönmek böyle hem mutluluk kaynağı hem utanma kaynağı gibi. Hani bunu şeyde hissetmiştim ben. İlk ihraçlar saldırısında arkadaşlarımız tek tek ihraç olduğunda ya biz niye ihraç olmuyoruzun utancını hissetmiştim. Ona benziyor. Yani on Ekim patlamasında insanlar öldü, biz niye ölmediğin utancını hissetmek zorunda kalmıştık. Ona benziyor. Ne bileyim işte deprem oldu Maraş'ta, işte Hatay'da on bir ilde insanlar öldü.
Evet.
İzlerken yaşadığına hani utanır mı insan? Utanıyor. Utançtan kurtulmalıyım. Bu benim hatam değil. Bu benim benden kaynaklı bir şey değil ama yine de insan sonsuz bir mutluluğun yanında o mutluluğu hissettiği için de utanç hissediyor. Anlatabiliyor muyum? Yani senin dışında binlerce, on binlerce insan hala dışarıda, hala hukuksuzluğa uğramış ki benim hukuksuzluğum da son bulmadı zaten.
Evet.
Var olan hukuksuzluk ben de, benim yaşantımda da devam ediyor ve toplamda aslında devlet, yani Türkiye toplumunda kocaman bir hukuksuzluk yaşanıyor. Hani ben burada küçük bir şey olarak e, göreve dönmenin o mutluluğunu yaşıyorum ama hiçbir şey e, çözülmedi. Sorunlar aynen devam ediyor sonuçta. Belki kişisel yaşantımda bazı şeyler çözülmeye başladı ama kişisel yaşantıyla da olacak iş değil bu sonuçta. Bunu bildiğim için çok da böyle ağız dolusu gülemiyorum. Ağız dolusu mutlu olamıyorum. Hep içimde bir şey var yani. Hüzün var. Bilmiyorum neden.
Şimdi Yurdagül Hocam yirmi Temmuz sonrasında Eğitim Sen'i kapatamadılar aslında işin gerçeği, ama Eğitim Sen'i diz çöktürmek için bin altı yüz Eğitim Sen üyesi, toplamda da dört bin beş yüz KESK üyesi ihraç edildi. İstanbul'dan Yurdagül Şahin niye ihraç edildi hocam? Sizi nasıl seçtiler?
Niye? <laughs> Bu K H K T V röportajlarından birinde Mersin Şube Başkanı şey demişti. E, niye ihraç edilmesin ki kendisi için?
Değil mi?
İhraç edilmesi için gereken bütün şartlar nasıl Mersin Şube Eğitim Sen Başkanı için geçerliyse benim için de geçerliydi. Yani bu ülkede parasız, bilimsel, laik, demokratik, ana dilinde sadece eğitim istemek bile aslında kocaman bir bedel istiyor. Çünkü hepsi var olan sisteme alternatif bir şeyler istiyor ve var olan sistemin kodlarını değiştirmeye yönelik bir şey aslında. Sadece bunun için bile atılmış olabilirim. Hala gerekçenin net bir şeyi yok. Yani mahkemeler bize siz beraat ettiniz, temizsiniz diyor, terörist değilsiniz diyor. Sonuçta bize iftira atanlar var ama mahkemeler bize bunun iftira olduğunu, somut delil olmadığını gösteriyor ve bizi işe, işe iade ediyor. Ee, yani neden ihraç olmayalım sorusu biraz aslında burada garip oluyor. Ediyorlar.
Bugün
Çünkü biz onlara muhalifiz. Parasız eğitime karşı, paralı eğitime karşı parasız eğitim istiyoruz. Ya var olan dinsel gericiliğe karşı laik eğitim vurgusu yapıyoruz. E, baskı var. Yani yukarıdan aşağıya doğru dizayn edilmiş bir sistem var. Burada diyorsun ki demokratik bir tutum istiyorum. E, yani ana dilinde eğitim istiyorum diyorsun. E, bunlar temelinde koca koca sorunların eğitimdeki yansıması. E, bunları istemek de koca koca sorunların bir parçası olmak ve muhalif olmak. E, muhalif olduğunda da bu iktidar seni kapı dışarı ediyor zaten.
Yurdagül Hocam, bugün ben sosyal medyada gördüm. Eğitim Sen Kaçnolu şubeydi paylaşmış. Ee, bir ve ilk hukuksal kazanımımız diyor. Bir arkadaş göreve iade edilen bir arkadaş tazminat davası açmış ve kazanmış. Geçenlerde de Tarım Orkamsen'den bir arkadaş aynı şeyi yapmıştı. Siz açtınız mı hocam tazminat davası? Çünkü biliyorum yani bir sürü şey yaşadınız.
Henüz açmadım tazminat.
Heh.
Henüz açmadım ama açacağım.
Evet.
Zengin olmanın hayallerini kuruyorum.
Açacak.
<laughs>
Peki o zaman şöyle yapalım. Ee, tazminata hükmedilmesi gereken neler yaşadı Yurdagül Şahin ihraç döneminde?
Yani ben ihraç edildim. Zaten bir ay, şey yedi aylık hamileydim ben ihraç edildiğimde. Bir ay sonra erken doğumla e, çocuğu doğurmak zorunda kaldım. Sonra kızım erken doğduğu erken doğduğu için on beş gün küvezde kaldı.
Bu bir.
Yani hastalık geçirdi. E, yoksulluk, yoksunluk, e, işsiz kaldım. Bunların hepsi bir aslında tazminat nedeni. Yani yedi yıl boyunca işsiz yaşamak ne demek? Çalışma hayatını elinden almak ne demek? Kazanılmış haklarını elinden almak ne demek? Yani benim iş güvencem vardı, iş gücü.
Bir de bir de yeni yeni doğan çocuğunu gerektiği gibi besleyemedin anladığım kadarıyla, değil mi?
Tabii canım, yoksulluk, yoksulluk her şey yaşandı yani. Ee, onun dışında bu süreçte Aile birliği bozuldu. E, bu da bir tazminat nedeni. E, sonunda şey yapıyorsun yani öğretmensin ama öğretmen değilsin, saygınlığın. Ya mesela gidiyorsun bir yere, he, ihraç öğretmen mi? Böyle hani sanki sen hala öğretmen değilmişsin gibi böyle sana böyle tuhaf bir e, üzülme hali karşı taraftakilerin yazık, tü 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 falan böyle halleri. Yani psikolojik olarak yıpratıyor insanı ve hani sanki işle saygınlık eşitmiş de ben saygınlığımı yitirmişim gibi bir algıyla yaklaşıyorlar. O da çok büyük bir manevi yıkıntı aslında. Bir öfke birikmesi.
Aslında, aslında hocam zaten e, resmi gazetede terörist olarak ilan edilmek bile bir tazminat gerekçesi değil mi?
Kesinlikle. Yani isimlerimiz birer birer deşifre edildi sonuçta.
Hı. Peki Yurdagül Hocam.
Savunma hakkımız alınmadı. Tazminat gerekçesi, masumiyet karinemiz yok sayıldı.
Hı hı.
E, yüz elli iki hak ihlaliyle yaşamak zorunda kaldık. Aslında bunların hepsi toplamda bir tazminat nedeni.
Evet. Yurdagül Hocam, peki bu ihraç sürecinde unutamadığın olumlu ve olumsuz anıların nelerdir? Bizimle paylaşmak ister misin?
Ya şimdi e, iade edildiğimi duyduğumda e, sevindim. E, herkesin, işte ben Sarıgazi'de oturuyorum. Böyle herkesin kapısını açıp ya ben iade edildim, iade edildim diye herkese anlatma böyle isteğim vardı. Böyle sanki sokaklara çıkıp bağırmak istiyordum mesela böyle. İade edildim, işte duyun, görün, bilin, işimize iade ediliyoruz biz demek istedim. Mesela o bende şey böyle garip bir his bırakıyor hatırlayınca. Sonra ne bileyim ilk öğretmenler odasına girdiğimde böyle sanki şey yapmak istedim, böyle tekme vurup ben geldim, terörist değilim, yedi yılımı aldınız ama ben geldim. Böyle bağıra bağıra herkese anlatma ihtiyacı hissediyorum. Mesela bu e, değişik bir his, bilmiyorum. yedi yıl sürecinde olumlu olumsuz ne yaşadım? Olumsuz yaşadığım, e, anımsadığım şey şu. İhraç edildiğimde gerçekten hani abartı olabilir ama böyle çok üzülmedim, kahrolmadım açıkçası. Bekliyorduk sonuçta. Ama ihraçtan sonra direnişler başlamıştı İstanbul'da. Direnişlerin bitmesine çok üzüldüm. Çok yara aldım.
E, çünkü bunu hissettim orada. O yüzden çok üzüldüm ona. Olumlu olan da şu, yani benim kendi bir sorunum vardı, K Y K sorunum vardı. Bu sorunu e, hisseden herkesle bir araya gelip platformların içinde kendimi var etmem. O platformlarla birlikte bu e, K Y K sorunu bir şekilde dillendirmemiz. E, orada e, yani herkesin önüne K Y K sorununu getirmemiz. Yani siyasi partisinden sivil toplum örgütüne, sendikalara, bunu her yere taşımamız, bizim olduğumuz her yerde K Y K meselesinin bilinmesi beni mutlu ediyor açıkçası. Gurur da yani verici bir şey kendi adıma. Ee, o yüzden onlar olumlu şeyler hissettiriyor bende. Hiç mesela kendimi çaresiz hissetmedim. Niye? Platformların varlığı, öncesinde sendikamın varlığı, sonrasında platformların varlığı kendimi çaresiz hissettirmedi. Bir şekilde mücadeleyle geri döneceğimize hep inandım. Onların varlığı sayesinde inandım ama.
Yurdagül Hocam, peki bu süreçte hani sizinle sosyal medyada arkadaşlığını iptal eden veya konuşmaktan korkanlar falan oldu mu?
İhraç sürecinde.
Evet, evet, ihraç sürecinde.
Ya sosyal medyada çok umursamadım. Ben yani takip etmedim, bilmiyorum ama ihraçtan sonra böyle evimize girip çıkan bir iki arkadaşın e, hiç aramadığını, sormadığını, uzak durduğunu özellikle e, gördüm, yaşadım. Ne bileyim işte bazı arkadaşlar işte altı ay, yedi ay sonra artık o korku duvarı yıkıldıktan sonra biraz ortalık sakinleyince nasılsın demeye başladı. Bunları yaşadım. Ama onlara böyle çok işte anlam yüklemiyorum. Yani beni üzecek bir durum olmadı. Çünkü onların potansiyelini sonradan kendim gözlemledim. Dedim ki bu adam anca bunu yapardı zaten ya da bu kadın anca bunu yapardı. Buraya anlam vermiyorum. Bura beni üzmüyor açıkçası. Ama anlam verdiğim şey şu, hiç beklemediğim, hayatımda işte hiç dokunmadığım insanlar bu süreçte beni aradı, beni sordu, dayanışma gösterdi, hal hatır sordu. Yani ben hiç tanımadığım insanlarla oturup çay içtim ihraç sonrası. O insanlardan dayanışma gördüm. O insanlara dert anlattım. Aradılar mesela bir sıkıntım olduğunda onları aradım ilk. Hiç tanımıyorum ama ben e, o insanları. Yani sendikalı arkadaşlarım, sadece sendikalıyız ama kişisel olarak birbirimizi tanımadığım bir sürü insan Abartmıyorum. Kızın doğduğunda akın akın evime misafir geldi. Ee, o yüzden dönüp bakmayanlara referans almıyorum. Beni hiç tanımadığı halde benim yanımda olan bir sürü insan var. Bu benim insanlığa olan umudumu arttırıyor. O yüzden hiç küsmedim. Yani şöyle düşündüm hatta. Ben olsam onlar kadar verici olur muydum? Ben olsam tanımadığım birinin yanında durur muydum diye sorguladım kendim o süreçte de. O insanların o sarıp sarmalama durumuna. Ya çok güzel bir şey bu. Yani ben o yüzden çok şanslı hissediyorum kendimi.
Yurdagül, şimdi sen e, ihraçtan hemen sonra hamile olduğun halde e, eylemlerin içindeydin. O dönemde İstanbul'da üç merkezde eylemler yapılıyordu ve arkasından da işte K Y K platformları ile yolun kesişti ve K Y K platformları üzerinden de İstanbul K Y K platformları çok güzel işler yaptı. Yani buradan şöyle bir sonuç çıkıyor mu acaba? Yani çünkü e, yani hem Eğitim Sen üyelerinde hem diğer K Y K'lılarda şöyle bir algı var. Yani işte susalım, görünmeyelim, görünürsek iademiz engel olur falan filan. Demek ki bunun bir alakası yokmuş yani, değil mi?
<coughs> Ya ben şöyle düşünüyorum. Biz tesadüfen geri dönüyoruz aslında. Hani böyle şu hareketli görünür, onu işe iade etmeyelim. Şu hareketsiz, sessiz, sakin, onu işe iade edelim gibi bir kafaları olduğunu çok düşünmüyorum açıkçası. Tamamen sürecimizin tesadüflerle dolu olduğunu, hakimlerin anlık, günlük o aktüel politika içinde e, yukarıdan korkmadığını hissettiği anda bizim gibileri iade ediyor. Bizler ne zaman iade ettik? İşte seçimin atmosferi henüz böyle tazeyken iade edildik. Yani anlatmaya çalıştığım şey şu, ya sen ne kadar önde olursan işe iade olabiliyorsun. Ne kadar suskun olursan yıllarca bekletebiliyorsun. Bunu kriter almak doğru bir şey değil. Burada şunu sorgulamak lazım. Yani devlet aklı garip çalışıyor. Devlet aklına göre sen sussan da dönemeyebilirsin. Çok aktif olsan olunca da geri dönebilirsin. Keyfilik tanımlaması yapıyoruz ya, bizim işe iade edilmemiz de, ihraç edilmemiz de, yaşadığımız o yedi yıllık toplam süreç kocaman bir keyfilik olduğu için o keyfilikte hiçbir şey netlik kazanamaz. Ama şunu biliyoruz, net olan şu, mücadele eden mutlu oluyor. Mücadele eden kendiyle barışık oluyor. Mücadele eden var olduğunu hissediyor. Ve bir şey, kendi adına bir şey yapmış oluyorsun ya, onun hazzını yaşamak başka bir şey. Yani düşünüyorum ben, susan bir İnsan kendiyle barışık olamaz ki. Kendiyle barışık olmayan bir insan da zaten etrafına bir şey veremez. Dönse ne olacak? Ya ben mesela döndüm, neyin mutluluğunu yaşıyorum? Dönmenin mutluluğunu yaşıyorum evet ama mücadele ederek dönmenin mutluluğunu daha çok yaşıyorum. O huzuru daha çok hissediyorum. Ya mesela suskun bir şekilde dönseydim yemin ederim utancımdan kahrederdim kendime. Ya niye sustum diye. Bence susanlar susmamalı. Yani gelecekte gerçekten kendileri aynaya baktığında evet ben kendim için bir şeyler yaptım. Kendi sorunlarımı çözmek için bir şeyler yaptım deyip gözünün içine bakabilme, e, gerçekten bakabilmek için bence mücadelenin bir parçası olmak zorundalar. Kendi psikolojik dünyaları içinde, psiko-, yani mücadelenin içinde olmak zorundalar. Çünkü ben diyorum ya yedi yıllık yaşantım, o olumsuz gibi duran yaşantımda aslında çok olumlu anılar biriktirdim, dostluklar kazandım, güzel siyasi değerlendirmeler, sosyal değerlendirmeler yaptım kendi çapımda ve inanır mısınız hiçbir zaman çaresizliğe düşmedim. Çünkü biliyordum ki yanımda, yöremde çaresizliğe düştüğümde koluna girebileceğim insanlar var, yan yana yürüyebileceğim insanlar var, omzunda ağlayacağım insanlar var. Bu beni hiç çaresiz hissettirmedi bunların varlığı beni. O yüzden başımızı öne eğip gezeceğimize alnımız dik girelim o okullardan. Ki ben gerçekten o okula girdiğimde o alnın dik hali, o gurur, o çok güzel bir duygu. Gerçekten anlatılamaz, yaşanması lazım, bilmiyorum.
Yurdagül Hocam, peki yani ihraçtan sonra işte kişisel olarak Yurdagül Şahin hani çocuğu oldu, bilmem ailesi de aldı falan filan, ekonomik sıkıntılar çektin. Şöyle soru aklına geldi mi? Ya keşke bu eğitim senin eylemlerine katılmasaydım. Keşke solcu olmasaydım da atılmasaydım dediğin oldu mu?
Hiç olmadı. Onu deseydim zaten inanılmaz mutsuz olurdum. Yani ben eğitim sen için yapmadım ki yaptığım hiçbir şeyi. Yani eğitim sen ilkelerine uymak için yapmadım. O ilkeler benim ilkelerim. Kendi ilkelerime uydum ben. Kendi hayat felsefeme, kendi siyasal anlayışıma, kendi kişiliğime uygun davranışları yaptım. O yüzden ben eğitim sen'e niye üye oldum demedim ki. Ben buyum. Yani eğitim sen ilkeleri benim ilkelerim aslında. Benim ilkelerim de eğitim senin ilkeleri. Biz aynı ilkelerde buluştuğumuz için ben eğitim senliyim.
Tabii.
O yüzden kendi ilkelerimi yaptığım için de hiç pişman olmadım. Bedelini ödemeye hazırdım. Vallahi paşa paşa da ödedim. Bundan sonra da öderim. Hiç ilkelerden de taviz verecek halim yok. Şunu anladım ama yedi yıl işsiz yaşanabiliyormuş.
Ve işsizken bile insan kendini var edebiliyormuş. Şu anda hiçbir şeyden korkmuyorum açıkçası.
Evet.
İşsiz kalabilirim. Ben kendimi yeniden var edebilirim çünkü.
Evet.
Ama ilkelerimden vazgeçmeden var edebilirim.
Peki. Evet. Ee, süremizin sonuna doğru yaklaşıyoruz. K Y K T V izleyicilerinize, izleyicilerimize mesajın nedir? Yurdagül Şahin, mesela K Y K'ların olmadığı bir Türkiye'yi nasıl hayal ediyor?
Ya ben önce şunu söylemek istiyorum. İşe iade edildim. Böyle sanki bir boşluğa düştüm. Niye boşluğa düştüm? Ya sanki ben sürece aşıkmışım böyle. Hedefe ulaşmaya aşıkmışım. Hani şey gibi. Kerem'le Aslı aşık buluşunca olay bitiyor ya. Hani bu mudur? Yani böyle sanki geri döndüm ama ya dedim olay bu değil. Aslında o olaya giden yol, o mücadele şeyi, ruhu, dinamizmi insana gerçekten şey hareket veriyor. Onun içinde olmak keyifli. Ben bütün insanlara, yani bütün K Y K T V izleyicilere şunu söylemek istiyorum. Nerede olursak olalım, e, K Y K'lar da olsa yaşantımızda, ne bileyim işte hayatımız çok olumsuz da olsa, antidemokratik bir ülkede ve dünyada da yaşasak, e, yani toplumu ileriye taşıyan, toplumun e, eşitliği ve özgürlüğünü referans alan ve bunun için mücadele eden insanlar olalım bence. Çünkü e, toplumun mutluluğu benim mutluluğumu getirecek. Ben yani çocuğumun bugün öğretmen oldum diyelim, maaşım var. Çocuğumu çok güzel yerlerde okuttum. Ama bu toplumda benim çocuğum asla parayla da olsa mutlu olamayacak. O yüzden toplumu mutlu etmek için onun taleplerine, özlemlerine e, kulak tıkamadan onun talep ve özlemlerini e, mücadelenin konusu yaparak onlarla yan yana omuz omuz olmalıyız. K Y K olmasa da diyelim ki K Y K sorunu bitti. Antidemokratik tüm uygulamalara, e, inanç özgürlüğüne, halkların eşitliğine, işçilerin, emekçilerin e, sömürülmediği e, ve gerçekten e, hak ettiklerini yaşayabileceği bir dünyada yaşamalarını ben isterim ve bunun için mücadele edilmesini isterim. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Görevinizde başarılar diliyoruz. Hayırlı olsun tekrardan. Ee,
Ben teşekkür ederim. K Y K T V seyircilerine buradan selamlar, sevgiler.
teşekkürler. Ee, say-, sevgili seyircilerimiz, e, göreve iade edilen K Y K'lılarla röportajlarımız devam edecek. E, röportajı izledikten sonra altına yorumlarınızı da yazarsanız, duygu ve düşüncelerinizi yazarsanız mutlu oluruz. Herkese iyi akşamlar.